Selamlar değerli takipçilerim. Az önce oğul Sefa'yı yıkayıp ahıra çektim. 5 dakika girdim çıktım. Bakın 5 dakika daha at kurumamış. Bakın hemen atımla artık al karısı mı dersiniz, üç harfler mi dersiniz? Gelin götürmüşler. Tabi buldular böyle temiz güzel atı. Oğul Sefa tabi atta şu an o tedirginlik hala devam ediyor. Dur oğlum dur. Evet, gördüğünüz gibi bakın. Bazıları diyorlar ki, inanmayanlar tabi, at yuvarlanmıştır, at yatmıştır. Bu atta yatmış bir vaziyet var mı? Ama o tedirginlik hala devam ediyor. <laughs> Dur. Dur Sefoş. Tamam oğlum, tamam tamam tamam. Deliler delisi, dur. Bak. Bak. Bakın 5 dakika bile geçmedi yani, ahıra koydum. Dur oğlum. Bir girip çıktım, baktım örmüşler. Sefoş tamam, sakin. Ben yanındayım. Ben yanındayım oğlum. <laughs> Ben yanındayım. Ha, güzellen götürür onlar da ya. Çirkinler ne işler var? Evet, üç harfler bile güzelle uğraşıyor. Çirkinin burada bile şansı var. <laughs> Atalar boşuna dememiş. Güzellen taş taşıram, çirkinden bal yemem. Ha senden taş taşıram Sefoş. <laughs> Ha Sefa. Ha seni yaradana kurban la. Ne yapalım, onlar da bu dünyanın varlıkları olsunlar, gelsinler baş üstüne. Zarar vermesinler, binebilirler. Hatta önceden haber verseler ben takımlardım, eğerlerdim yani. <laughs>